Ben Orhan Belge, Çeşme Boyalık Beach Hotel Genel Müdürüyüm. Aynı zamanda ETİK ve ÇEŞTOB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı görevimi yürütmekteyim. Çok heyecanlı bir şekilde pandemiden uzak bir sezona hazırlanıyoruz. Büyük bir ihtimalle iki bin yirmi ve yirmi biri bizim hafızalarımızda tarihe gömecek bir sezon yaşayacağımızı umuyorum. Aşı çıktı, aşı olduk. Ee, dünya aşılandı. Aşılanmaya devam ediyor. iki bin yirmideki belirsizlik yok. iki bin yirmi birdeki e, çekince yok. E, ve artık e, bağışıklık sistemine doğru gidildi. Ve çok hatırlamak istemediğimiz bir iki seneden sonra inşallah iki bin on dokuz ve iki bin on dokuzun öncesine turizm açısından dönmek için elimizden gelen çalışmaları hızla sürdürüyoruz. Çeşme olarak sezona hazırız. Ben dün e, bir irili ufaklı bazı otellerle bir on beş yirmi görüşme gerçekleştirdim. Arkadaşlarım şunu söylediler. Yani biz açmayı düşünmüyorduk ama talep var. Bayramda açacağız ve bayramdan sonra da belki de kapatmayacağız. Yani bu çok güzel bir işaret Çeşme için. Ve havaları görüyorsunuz. Çeşme artık muhteşem havasıyla e, sezon geldi. Ve ben artık Haziran ayı falan değil, bir Mayıs'tan itibaren bayramla beraber e, sezonun başladığını varsayıyoruz ve bütün hazırlıklarımız da ona göre. Bayram için konuşmam gerekirse ben buradan tatil yapacak misafirlerimize şunu söylemek istiyorum. Lütfen son dakikaya bırakmayın. Otellerimizi, acentaları nereye arayacaksanız bir an evvel arayın. Çünkü Çeşme hakikaten insanların bu hem yurt içi hem yurt dışı bu yorgunluğun, bu bıkkınlığın, bu sıkılmışlığın verdiği bir e, şeyle iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı'nın daha önceki bayramlardan çok farklı olduğunu bilerek akın akın gelecekler. Son dakikaya bırakmayalım. Son dakikaya bıraktığımız zaman e, yer bulamıyorlar, sıkıntı yaşıyorlar ve daha çok üzülüyorlar. Proje bitmez, bitmemesi lazım. Yani Çeştop'ta biz çok şey yaptık, yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Bu tip konuşmalardan çok fiiliyette ne yaptığıma ben bakarım, ne yaptığımıza bakarım. Burada sadece bir oteli, iki oteli değil. Burada biz pansiyonu da düşünmek zorundayız. Butik oteli de düşünmek zorundayız. Dört yıldızı, beş yıldızı hepsini düşünmek zorundayız. Çünkü gemi bir. Yani geminin bir tarafı su aldığında öbürleri kalmıyor. Uçak düştüğünde arkadaki de ölüyor, öndeki de ölüyor. V I P'de oturan da ölüyor. En arkadaki de ölüyor, ekonomide oturan da. Onun için birlik, beraberlik zamanı, hele hele şu Covid'den sonra. Ben buradan tüm ÇEŞTOB üyelerine ve yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Bugüne kadar yaşandığı, yaşanmadığı ne olay varsa hepsini bir kenara bırakıp bundan sonra, ya en azından bugünden sonra yılbaşı şeyi de bayramı da milat alıp Çeşme için bakın çok önemli. Çeşme için ne yaparız? Ama bunu toplantıda sınırlı değil. Fiiliyette ne yapabiliriz? Belediye başkanımız var, istediğimiz zaman görüşüyoruz. Kaymakamımız var, istediğimiz zaman görüşüyoruz. Emniyet müdürümüz var. Ya bizim şansımız da var aslında. Böyle kısır çekişmelerin olmadığı esnaf odası var, görüşüyoruz. Hepsi arkadaşımız. E biz abi esnaf, otelci, e, memur hepimiz bir gemideyiz. Yani bırakın oteller, oteller zaten bir gemide. Ama biz halkla da bir gemideyiz. Biz bürokratla da bir gemideyiz. E, ÇEŞTOB bir marka. E, ama bu markayı da sürdürmek bizim görevimiz. Sadece yönetim kurulu değil, üye, üyelerin de görevi. Ben artık e, katılımların çok olduğu, irtibatın çok yapıldığı ve üyelerle yönetim arasının çok sık görüşmelerin sağlandığı e, bir yıl diliyorum, bir sezon diliyorum. Ve bunu başlattık. İnşallah bu böyle sürecek. Dün dediğim gibi bir yirmi otuz arkadaşımla görüştüm. Yarın gene görüşeceğim. Tek tek arayacağız. Bizi arasınlar. Bir oturalım, bir çay kahve içip durum değerlendirmesi yapalım. Çünkü sıkıntılarımız aynı. Pansiyonun da aynı, butiğin de aynı, ufak otel. Ben ufak otel, büyük otel diye ayırmıyorum. Büyük otel bazı şeylerin kahrını çekiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor olabilir. Ama küçük otellerin de turizmde bizim burada Alaçatı'mız var ya, yani tertemiz güzel bir Alaçatı'mız var. Alaçatı Turizm Derneği de elinden geleni yapıyor. Arkadaşlarla çok sık görüşüyoruz. Onlar da elinden geleni yapıyor. Ama yetmez. Biz daha güzel bir çeşme, daha güzel turizm yapılabilir bir çeşme için ne yapılabilir? Kimse münferit olarak kendini düşünmeden, lütfen burası önem, önemli arz ediyorum. Kimse kendisini, sadece kendisini düşünerek değil, toplum olarak, çeşme olarak bakarsak bence hiçbir e, sorun bizim karşımızda duramaz. Hepsi yıkılır geçer.